Merhaba örgü severler, Nako İplikleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Meltem Özcan. Bugün sizlerle birlikte üzerimde görmüş olduğunuz bu bluzu öreceğiz. Bu bluzun öncesi ve sonrasıyla geldim karşınıza. Bluz için hoş geldin Soft'un gördüğünüz bu harika mavisini tercih ettim. Ancak hoş geldin Soft'un çok güzel farklı renkleri de var. Hem bu renkleri hem de diğer ip seçeneklerini görmek için nako.com.tr adresini ziyaret edebilir ve online sipariş verebilirsiniz. Bluz hakkında biraz konuşmak istiyorum. Bluzu zincirler çekerek uzunluğunu belirleyeceğiz. O yüzden istediğiniz uzunluğa erişmek çok kolay olacak. Bedeninizi belirlemek daha da kolay olacak. Enine doğru öreceğiz. Ortadan yana doğru öreceğiz. O yüzden bedeninizi de çok rahatlıkla ayarlayabileceksiniz. İki parça şeklinde öreceğiz ve arka ortadan birleştireceğiz. Hatta şöyle arkasını da bir göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi örmesi çok kolay, giymesi çok zevkli bir ürünle karşınızdayım bugün. Her zaman dediğim gibi az laf, çok örgü. Hadi başlayalım. Bluzumuzu, bluz diyorum ama yelek gibi de bir havası var, bolero gibi de bir havası var, bluz gibi de bir havası var. Boyuyla oynayarak görünmesini istediğiniz tarzı yakalayabilirsiniz. Hoş geldin Soft'un bu çok tatlı mavi tonunu kullanacağız. Hoş geldin Soft %60 bambu içerikli bir ip. Rengi de gördüğünüz gibi çok tatlı, çok güzel başka renkleri de var. Nako.com.tr adresinden diğer renklerini de inceleyebilirsiniz. Tığımız 3 numara tığ olacak. 205-210 kadar zincir çekerek başlayacağız. Zincirlerle başlıyoruz. Çok sıkıştırmadan, biraz gevşek tutmaya çalışarak dediğim gibi 205-210 tane zincir çekeceğiz ve modelimizi kuracağız. Zincirimizi tamamladıktan sonra tığımızın üzerine bir ilmek alıyoruz ve 1, 2, 3, 4. zincirin içine bir tane 1, 2, 3, üçlü trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz, doluyoruz. Aynı boşluğun içine yine 1, 2, 3, üçlü trabzan yapıyoruz, doluyoruz ve bir tane daha 1, 2, 3, üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincirin içine yine üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içine bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum.
Bu şekilde üçgenler oluşturuyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincirin içine 2 tane üçlü trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yere 2 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane çiftli, bir tane tekli, bir tane çiftli, bir tane tekli şeklinde üçgenler oluşturmaya başladım. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Yine 7. zincire gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincire gittim ve üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Bir çiftli, bir tekli, bir çiftli, bir tekli. Şimdi bir tane daha çiftli yapalım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincirin içine gittim. 2 tane üçlü trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Aynı yere 2 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Yapamadım. Tekrar yapıyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Evet. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Toplamda şu bitmişinden göstermek istiyorum. Şöyle 29 tane var. Ama bunun uzunluğunu kendi boyunuza göre ayarlayabilirsiniz ya da uzunluğunu ne kadar istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Bu 36, 38, 40 hatta 42 bedene kadar olabilecek bir ölçü. Ve uzunluğu da göbeğin biraz üzerinde kalacak şekilde yaptım. Ama siz bu uzunluğu kendi boyunuza göre ya da dediğim gibi olmasını istediğiniz boya göre daha uzun, daha kısa yapabilirsiniz. Ayarlayabilirsiniz. Burada toplamda şunlardan, yani şu üçgen dersek bunlara ya da V dersek toplamda 29 tane var. Son üçgenime geldim. Yine 4 tane zincirimi çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincirimin içine 2 tane üçlü trabzan yapıyorum.
2 tane zincir çekiyorum. Yine aynı yerin içine 2 tane daha üçlü trabzan yapıyorum ve sıramı tamamlıyorum. Bunun uzunluğu bizim tarzımızı belirleyecek. Yani bunu göbeğin altına düşürürsek daha yelek havasında, daha bluz havasında bir örgümüz olacak. Göğüse doğru çıkarttıkça da havası biraz daha boleroya yaklaşacak. Dolayısıyla siz ne görüntüsünde olmasını istiyorsanız örgünüzün boyunu ona göre ayarlayabilirsiniz. Bedeninizi de şuradan bir parçayı bitirmiştim. Tekrar onu göstermek istiyorum. Bedeninizi de bu parçanın genişliği belirleyecek. Örgümüzü fark ettiğiniz gibi aşağıdan yukarı örmüyoruz. Yani belden omuza doğru örmüyoruz. Boyundan kola doğru örüyoruz. Dolayısıyla bu parçanın genişliği de bedeninizi belirleyeceği için bedeninizi belirlemek son derece kolay olacak. Omuz düşük bir omuz olacak. Ne kadar düşmesini istiyorsanız ve bedeniniz ne kadarsa bu uzunluğu ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben 20 sıra ördüm. Söylediğim bedenler 36, 38, 40 beden sahibi olanlar 20 sıra yeterli olacaktır. Ama yine de tabii ki üzerinize ölçerek bedeninizi belirleyebilirsiniz. Bir üst sıraya geçmek için 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Örgümün yönünü çeviriyorum ve çifterli trabzanlarımın olduğu üçgenlerin içine tek, teklilerin içine de bunun gibi çiftli trabzan yapacağım. Şöyle bitirdiğim parçadan tekrar göstermek istiyorum. Hatta şöyle yakınlaştırmak istiyorum daha iyi görebilmeniz açısından. Gördüğünüz gibi çiftlilerin üzerine tek, teklilerin üzerine çiftli. Şöyle beyaz zemine doğru açarsam daha iyi görünecek herhalde. Şöyle bütünün üzerinden tekrar bir bakalım. Çiftlerin üzeri tek, teklerin üzeri çift. Dikkat etmemiz gereken nokta bu bluz için bu. Zincirimi çektikten sonra tekrar doladım ve çiftlilerin içine tek yapıyorum. 1, 2, 3, 2 tane zincirimi çekiyorum. Bir tane daha aynı boşluğun içine üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Teklilerin içine çiftli yapıyorum. 1, 2, 3, bir tane daha 1, 2, 3, 2 zincir çekiyorum ve aynı boşluğun içine 2 tane üçlü trabzan yapıyorum.
Bir tane daha yapalım. 4 zincir çekiyorum. Şu üçgenin içine üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincirimi çektim ve aynı yerin içine bir tane daha üçlü trabzan yaptım. 4 zincir çekiyorum. Tekli olduğu için üst tarafı çiftli yapacağım. 2 tane yaptım. 2 zincir çektim. 2 tane daha üçlü trabzan yapıyorum aynı yerin içine. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum ve bundan sonraki bütün sıralarda da çiftlilerin içine tekli, teklilerin içine çiftli yaparak 20 sıra yapıyorum. Siz de bedeninize göre sıranızı belirleyerek o kadar sırada bedenimizi yapıyoruz. Ben ilk parçamı 20 sıra örerek bitirdim. Sizler de ilk parçanızı 20 sıra örüp bitirdikten sonra aynı ölçülerde aynı şekilde ikinci bir parça daha öreceksiniz. Ancak ikinci parçamızı 19 sıra öreceğiz. 20. sırayı bu parçayla birleştirerek öreceğiz. Şimdi 19 sıralık ikinci parçamızı da örelim ve birleştirmek için tekrar bir araya gelelim. 19 sıramı ördüm. 20. sırayı örerken bu parçayla birleştireceğim. Birleştirme yerimiz tabii ki sırayı bitirdiğimiz yer. Yani şöyle göstermek istiyorum. Bakın burası zincir çekerek örnek kurmaya başladığımız ilk sıra. Burası da 20. sırayı tamamladığımız sıra. Sıranın bittiği yerden, örgümüzün bittiği yerden birleştireceğiz. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Örgümün yönünü çevirdim. Yine boşluğa trabzanımı yapıyorum. Alttaki sırada çift olduğu için buraya tek trabzan yapacağım. Şimdi karşı parçayı elime aldım. Bu aralarda biliyorsunuz iki zincirimiz vardı. Önce bir tanesini çekiyorum. Diğer parçadaki V'nin içine batıyorum ve birleştiriyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Böylece bu arada çektiğim iki zinciri tamamlamış oldum. Dolayarak içine üçlü trabzanımı yapıyorum ve V'yi tamamlamış oldum. Devam edelim. Araları 4 zincirdi biliyorsunuz. Yine 4 zincirimi çekiyorum. Burası tekli olduğu için buraya bu sırada çifterli bir üçgen yapacağım. Önce iki tane trabzanımı yapıyorum.
İki zincirim vardı biliyorsunuz. Birini çektim. Hemen karşıdaki üçgene geldim. Ortasından battım ve birleştirdim. İkinci zincirimi çektim ve kalan iki tane trabzanımı aynı boşluğun içine yaparak tamamlıyorum. Şöyle hatta açarak gösterirsem daha anlaşılır olacak. Bakın gayet düzgün bir birleşme oluyor. Biraz daha yapalım daha anlaşılır olması için. Aralar 4 zincirdi. 4 zincirimi tekrar çekiyorum. Tığıma doladıktan sonra burası çiftli olduğu için bu sırada tekli üçgen yapacağım. Bir tane trabzan yaptım. İlk zincirimi burada çekiyorum. Karşısındaki üçgenin içine batarak birleştiriyorum. İkinci zincirimi de birleşmeden sonra çekiyorum. Tekrar aynı boşluğun içine üçlü trabzanımı yapıyorum. 4 tane zincir çekiyorum. Doladım. İşlemin yarısını birleşmeden önce, yarısını birleştirdikten sonra yapıyoruz. Bu şekilde daha akılda kalıcı olabilir. Şimdi buraya çiftli üçgen yapacağım. Dolayısıyla iki tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Yarısını birleştirmeden önce yapacağım için bir zincirimi de burada çekiyorum. Karşısındaki üçgeni alıyorum, birleştiriyorum. Yarısını da birleştirmeden sonra yapacağım için bir zincirimi çekip iki tane trabzanımı yapıyorum ve burayı da tamamlamış oluyorum. Bu şekilde şöyle tekrar açarak gösterelim. Bakın. Bu şekilde omuza gelene kadar. Omuzdaki düşüklüğü de ne kadar istiyorsanız, daha doğrusu açıklığı da ne kadar istiyorsanız oraya kadar bu birleştirme işlemini yapacağız. Şöyle bir de göstermek istiyorum. Şöyle. Bu arkası olacak bluzumuzun. Burayı omuza kadar birleştireceğiz. Bu sırttaki açıklığın ne kadar olmasını istiyorsak bunlar yana doğru hafif açılacak. Bu sırt açıklığının ne kadar olmasını istiyorsanız birleştirmeyi ona göre yapacağız. Şimdi ön tarafta bir çevirmek istiyorum şöyle örgüyü. Ön tarafta ne yapacağız? Şöyle bu parçaları öne doğru katlayacağız.
İsteyenler buraya sadece bir düğme takıp önü tamamen açık V şeklinde kullanabilirler. İsteyenler arkada yaptığımız gibi bir birleşme yaparak yine ön tarafta istedikleri şekilde bir açıklık verebilirler. Böyle V yakalı bluz gibi olur. Nasıl arzu ediyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle tekrar bir birleştirmek istiyorum. Şuradan arka taraf birleşecek. Ön tarafta da dediğim gibi isterseniz şu dibine bir düğme, isterseniz de birleştirerek burada şöyle istediğiniz V açıklıkta bir bluz elde edebileceksiniz. 20. sırayı birleştirerek örmüştük. Şöyle göstermek istiyorum. Şurada yani 11. üçgenin sonunda birleştirmeyi bıraktım ve sonrasında 20. sırayı tek başına örmeye başladım ve şurada bitirdim. Şimdi yan tarafları birleştireceğiz. Ben bir tarafı birleştirdim göstermek açısından. Şöyle ön taraftan görüntüsü bu. Arka taraftan görüntüsü de bu. Burada da 6 tane üçgen kadar birleştirdim. 6. üçgenin sonunda birleştirme işlemini bıraktım. Ama tabii ki bu uzunlukta sizin bedeninize göre ve kol altının açıklığının ne kadar olmasını istiyorsanız ona göre belirleyeceğiniz bir uzunluk. Şimdi diğer tarafı birlikte birleştirelim. İğne ile birleştirdim. Ve iğne birleştirmek için de ipimi katlarına ayırdım. Çok kalın olmasını istemiyorum çünkü. 2 ya da 3 kat yeterli olacaktır. Ben 3 kat tercih ettim. Dikmek için ters yönleri kullanacağız. Yani bluzumuzun zaten normal duruşu bu. Şöyle yan tarafa alıyorum ve arka yüzler bana bakacak şekilde şöyle bir araya getiriyorum ve en alttan dikmeye başlayacağım. Şöyle bir parçanın dibinden iğnemi geçiriyorum ve karşı hizasındaki zincirin içine batıyorum. Tekrar aynı yerden şöyle batıyorum ki içinden de şöyle geçiriyorum. Tamamen sabitlemiş olmak için. Şimdi bir ya sağ parçadan bir sol parçadan olmak üzere dikmeye devam edeceğim. İstediğim yere gelene kadar. Burada dikkat edeceğim tek şey şu üçgenlerin karşılıklı gelmesini sağlamak. Şöyle açarak göstereyim.
Üçgenlerin karşılıklı gelmesini sağlamak ki düzgün görünsün. Dolayısıyla dikerken bunu göz ardı etmemeniz gerekiyor. Şimdi şöyle elime alayım. Tekrar bir sağ parçadan bir sol parçadan dikiyorum. Ve üçgenlere dikkat ederek karşılıklı gelmesine devam ediyorum. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa getirene kadar birleştirme işlemini yapabilirsiniz. Bluzu tamamlamadan önce yapacağımız son şey kenarlarına sık iğne yapmak olacak. Şimdi 20. sırayı şurada tamamladığımda ipimi kopartmadım. Buradan devam edeceğim. Şu alt kısmını sık iğnelerini yapacağım. Ne yapıyorum? Örgümü elime aldım. Ve burada gördüğünüz her trabzanın içine üçer tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Yandaki trabzanın boşluğuna geliyorum. 1, 2, 3. Yandaki trabzanın boşluğuna geliyorum. 1, 2, 3. Yandakine geliyorum. 1, 2 ve 3. Bu şekilde bütün etek kısmının sık iğnelerini yapıyorum. Eteklere yaptığımız sık iğneden sonra kol ağzına ve şu ön tarafa sık iğne yapacağız. Buradaki örgünün duruşu farklı olduğu için farklı sayılarda yapacağız sık iğneyi. Şimdi şöyle ön parçadan başlamak istiyorum. Şu trabzanın üzerinden ipimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. V'lerin içinde iki zincirim olduğu için iki tane sık iğne yapıyorum. Trabzanın üzerine yine bir sık iğne yapıyorum. Aradaki zincir sayım 4 olduğu için 4 sık iğne yapıyorum. Burada iki tane trabzanım olduğu için her birinin üzerine bir sık iğne yapıyorum. Şu ipimi de arkadan yürütmek istiyorum bir taraftan. Trabzanların üzerine birer tane, yine içine iki tane, trabzanların üzerine birer tane, Zincirin içine 4 tane olacak şekilde şöyle sık iğne yapıyorum. Bu sık iğnelerin sayısı aslında elinizin sıkılığına göre belirleyeceğiniz bir şey. Ben zincir kadar ve trabzan kadar sık iğne yaptım ama eğer örgünüz kasma yapıyorsa 4 değil 3 tane yapabilirsiniz. Bu aradaki bir tane trabzanın üzerine batmayabilirsiniz. Burada önemli olan örgü ne kasılsın ne gevşesin. Bunu sağlamak için de kaç tane sık iğne yapmanız gerekiyorsa onu elinizin sıkılığına göre ayarlayabilirsiniz. Buradan başlıyoruz. Ön taraftan şöyle hiç ipi koparmadan şöyle arkaya geçip buradan tekrar diğer parçayla devam edip burada diğer parçanın altında bunu bitiriyoruz ve aynı şeyi kol ağzında da yapıyoruz. Burada da yine 4 tane zincirimiz olduğu için 4 tane sık iğne ve üçgenlerin dibine bir sık iğne, 4 sık iğne, bir sık iğne şeklinde kol altını da bu şekilde sık iğnelerle tamamlayacağız. Ama söylediğim gibi önemli olan sık iğnelerin sayısı değil, örgüyü genişletmemesi ya da kasmaması. Sayıyı buna göre ayarlayabilirsiniz. Bu sık iğnelerden sonra şu ön tarafa da bir düğme diktiğimizde bluzumuz tamamlanmış olacak.
Bir projeyi daha keyifle sonlandırdıktan sonra öğrenlerim şimdiden ellerine sağlık diyorum. Lütfen paylaşımlarınızda bizi etiketlemeyi unutmayın ki bu güzellikleri birlikte paylaşabilelim ve bu mutlulukları birlikte yaşayabilelim. Bir sonraki projede görüşene kadar sağlıklı kalın, mutlu kalın, örgüyle kalın. Hoşça kalın.